Son bir dileğim var sevdiğim. Dinle ahuzarımı. Öldüğümde gözlerimi ne olursun sen kapa. Dokunmasın senden başkası. Dokunmasınlar sana doymayan bakışlarıma. O anda yüz ifademe iyi bak, olur mu? Ben istemem belki ama kalbim mutlaka görmek ister seni. Usulca eğil ve kulağıma fısılda. Sevmemiş de olsan bebeğimdin de, sevdiğimdin de, tek tanemdin de. Yüzümü görmek ağır gelirse eğer, ilk toprağımı sen at üzerime. Ama ne olursun en azından bir kez ağla. Gözyaşın damlası aksın toprağıma. Giderken arkana dön ve mutlaka el salla. Bu da yeter bana. Unutup beni bir başıma bırakma buralarda. Ara sıra yine gel. Eğilip mezar taşıma, yalandan da olsa ben de seni sevmiştim de olur mu? Yalandan da olsa ben de seni sevmiştim de olur mu? Ben de seni, ben de seni sevmiştim de, sevmiştim de. Yine yalnızlığın hüznündeyim. Göz bebeklerim büyüyen özlemin hasret. Namluya sürülen bir sevda ateşiyiz aslında. Dinle sevdiğim, sana bir masal anlatacağım. Beyaz sayfalara sıralıyorum mısraları. Masum bir çocuğun kanma misali. Sen Fırat'mışsın, ben çılgın Dicle. Sen Nemrut Dağı, ben yalın sessizlikte. Derken bir gün karşılaşmışız bir yerde. Kırık bir kaderin yolunu çizmişiz sadece. İki sahte yüzün gerçeğiyiz aslında. Yırtık bir takvim yaprağı, anlamsız hikaye. Masallar bazen acıdır, bazen de çok mutlu. Hadi sen de yaz bu geceki masalını. İçeriği sen ve ben olsun. Ama ne olursun sonu, sonu mutlu bir son olsun. Seni bazen bir giz gibi susmalarımda sakladım. Bazen de senden uzakta akıttığım gözyaşlarımda. Hani en son yürüdüğümüz yağmurlu gece vardı ya, hasta olacaksın diye korktuğum o korkunç gece. Şimdi hastalıklı bir adam oldum, bilmek istemesen de.
Gittiğin günden beri hiç gülümsemedim. Gülüşlerinde gizle beni hep, olur mu? Gülümsediğinde hissederim belki. Kaybettiğim yollarda aradım seni. Ama hep çıkmaz sokaklar. Elimizde çizili olan kader çizgisi var ya, keşke benim de çizgim sen olsaydın. Sende olsaydım bir tek ve sonrası hiç de zor değil. Gözyaşlarımın yüzümdeki yaptığı yolu gör istedim. Oysa sen arkana bakmadan gittin. Yüreğimi gecelere gebe bırakarak. Gittiğinde bıraktığın izler, gelişlerindeki sevinçleri gölgelemesin istedim. Benim kaderim sende gizliymiş. Çaresi olmayan hastalık gibi sardı bedenimi. Şimdi gitmeler de yok, gelmeler de. Bilinmezliğin içerisinde bir garip, bir garip susuş. Anılarımızda saklarız bazen yüreğimizin sesini veya kalbimizdekileri unutmak isteriz. Oysa unutmak istediklerimiz içimizdeki sakladıklarımız değil mi? Bunu bilmek zor olsa da hep içimizde tutarız. Anılar gittikten sonra aşkın ne anlamı var ki? Israrla yürürüz hep bir belirsizliğe ya da gücümüz yetmez hırslarımızla karşı karşıya gelmeye. Neden hiç ağlayamaz insan, yoksa ağlamayı mı beceremez? Veya neden gelinlik ve kefen aynı renktir? Hiç sorduk mu acı ve mutluluğun tarifi neden tek renktir diye?